Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Çok kıymetli Karabük hemşehrilerim, değerli çalışma arkadaşlarım, basınımızın değerli mensupları, tüm Karabük hemşehrilerime şahsım ve valiliğim adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2025 yılının ilk 6 ayını geride bıraktık. Önceki aylarda olduğu gibi bundan sonraki aylarda da ilimizin huzuru ve güvenliği adına tüm kurumlarımızla birlikte var gücümüzle çalışacağız. Tüm çalışmalarımızda Karabüklü hemşehrilerimizin huzuru, güvenliği ve memnuniyeti temel çıkış noktamız olacaktır. Şehrimizde 358 köy ve mahallemizde yaşayan yaklaşık 250 bin Karabüklü hemşehrimizin can ve mal güvenliğinin bizlere emanet olduğunun farkında ve bunun bilinci içerisindeyiz. Bu bağlamda hukuk kuralları içerisinde tüm kurumlarımızla birlikte şehrimizin huzuru ve güvenliği adına suç ve suçlularla mücadelemizin devam edeceğini tüm hemşehrilerimizin bilmesini isterim. Terör örgütlerinden organize suç örgütlerine, uyuşturucudan her türlü kaçakçılığa, kamu düzeninin sağlanmasından trafik güvenliğine, aranan şahısların yakalanarak adalete teslim edilmesinden ruhsatsız silah taşıyanlara, düzensiz göçle mücadeleden kadına karşı şiddetin önlenmesine kadar mücadelemiz kararlılıkla ve kesintisiz devam edecektir. Bu kapsamda Haziran ayında ilimizde bir önceki aya göre %6.38 azalışla toplam 807 olay meydana geldiği görülmektedir. Tüm çabamız ve gayretimiz önceki aylarda olduğu gibi bundan sonra da ilimizin huzuru ve güvenliği adına önleyici tedbirlerin artırılarak suç işlenmesinin önlenmesi olacaktır. Haziran ayı içerisinde ilimizde kolluk birimlerimiz tarafından 26 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda adalete teslim edilen 9 şahıs çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken 8 şahıs hakkında ise adli kontrol verildiği görülmektedir. Ülkemizin ve şehrimizin huzuru ve güvenliği için başta kolluk kuvvetlerimiz olmak üzere tüm birimlerimizde vatandaşlarımızın emrinde ve hizmetinde olduğumuzu belirtmek isterim. Tüm suçlarda olduğu gibi kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçların önlenmesi adına da mücadelemiz kesintisiz devam etmektedir.
Haziran ayında ilimizde kişilere karşı bir önceki aya göre %6.03 azalışla 296 olay meydana gelmiş olup bu olayların %98.81'i aydınlatılmıştır. Yine Haziran ayında mala karşı işlenen 84 olay meydana gelmiş olup bu olayların %86.93'ü aydınlatılmıştır. Vatandaşlarımızın güvenliği, huzuru ve suç işlenmesinin önlenmesi için tüm birimlerimizle birlikte 24 saat sahada olmaya bundan böyle de devam edeceğiz. Hedefimiz aydınlatılmayan bir olayımızın dahi kalmamasıdır. Tüm suçluların yakalanarak adalete teslim edilmesi bundan sonra da temel hedefimiz olacaktır. Haziran ayında ilimizde 29 hırsızlık olayı meydana gelmiş olup bu olayların %86.55'i aydınlatılmıştır. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte özellikle açıktan hırsızlık olayları başta olmak üzere hırsızlık olaylarında artış eğilimi gözlendiğinden vatandaşlarımızın gerekli tedbirleri almaları konusunda gerekli özeni, gayreti göstermelerini özellikle rica ediyoruz. Yine Haziran ayında 17 dolandırıcılık olayı meydana gelmiş olup bu olayların %89.02'si aydınlatılmıştır. Özellikle dolandırıcılık konusunda vatandaşlarımızı yapılan uyarılara karşı duyarlı olmaya ve şüpheli durumları zaman kaybetmeden kolluk birimlerimize bildirmeye davet ediyorum. Kolluk birimlerimiz ve göç idaremiz tarafından göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele çalışmaları kapsamında Haziran ayında 6 düzensiz göçmen yakalanmış olup bu şahıslardan 5'i hakkında sınır dışı işlemi uygulanmıştır. Diğer taraftan düzensiz göçle mücadele çalışmaları kapsamında Haziran ayında mobil göç aracı üzerinden 310 yabancı uyruklu şahsın sorgulanması yapılmış olup yapılan bu sorgulamalar sonucunda herhangi bir olumsuz durumla karşılaşılmamıştır. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele bundan böyle de önceliklerimiz arasında olmaya devam edecektir. Haziran ayında da önceki aylarda olduğu gibi tüm terör örgütleriyle mücadeleye devam edilmiş olup yakalanan şahıslar adli mercede teslim edilmiştir. Ülkemizin birliği, beraberliği, kardeşliği ve bağımsızlığı adına tüm terör örgütleriyle mücadelemiz bundan böyle de kesintisiz ve kararlılıkla devam edecektir.
Haziran ayında planlı ve münferit olarak kaçakçılık, organize suçlar ve mali suçlarla mücadele kapsamında 3 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda 12 şahıs adalete teslim edilmiştir. Bu şehirde vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği adına tüm suç örgütleriyle mücadelemiz bundan böyle de kesintisiz devam edecektir. İlimizde yürütülen uyuşturucu ile mücadele çalışmaları kapsamında Haziran ayında 20 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda yakalanarak adli mercilere teslim edilen şahıslardan 4'ü çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmış, ikisi hakkında ise adli kontrol verildiği görülmüştür. Tüm Karabük hemşehrilerimizin şunu bilmesini isterim ki, bu şehirde hiçbir gencimizin ve hiçbir vatandaşımızın zehirlenmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Uyuşturucu ile mücadele çalışmaları kapsamında vatandaşlarımız 112 acil çağrı merkezini arayarak veya uyuma uygulamasını kullanarak kolluk birimlerimize bildirimde bulunarak çalışmalarımıza ve uyuşturucuyla mücadelemize destek verebilirler. Haziran ayında siber suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında 29 hesap hakkında adli ve idari işlem yapıldığı görülmektedir. Sanal ortamda suç işlenmesi ve suçlularla mücadele konusunda çalışmalarımız bundan böyle de devam edecektir. Yine Haziran ayında ilimizde yakalama ve arama kararı bulunan 97 şahıs yakalanarak adalete teslim edilmiş olup yakalanan bu şahıslardan 46'sı çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştır. Çeşitli suçlardan arama ve yakalama kararı bulunan şahısların yakalanarak adalete teslim edilmesi konusunda çalışmalarımıza bundan böyle de kesintisiz devam edeceğiz ve arama ve yakalama kararı bulunan şahısların bu şehrin sokaklarında ve bu şehrin mahallelerinde ve vatandaşlarımızın arasında gezmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Yine ilimizde 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun kapsamında Haziran ayında 74 olay meydana gelirken kadınlarımızın korunması adına ise koruma kararı ve alınan tedbir kararı sayısı ise 65 olmuştur. Kadına karşı şiddetin önlenmesi adına tüm kurumlarımızla etkin bir şekilde bütüncül olarak mücadeleye devam edeceğiz. Her türlü şiddet olayını kadınlarımız telefonlarına indirecekleri KADES uygulaması üzerinden veya 112 acil çağrı merkezi üzerinden rahatlıkla kolluk birimlerimize bildirebilirler.
Kamu güvenliğinin sağlanmasının yanı sıra kamu düzeninin korunması da büyük önem arz etmekte olup Haziran ayında bir önceki aya göre %11.44 artışla 194 adet idari yaptırım kararı uygulandığı görülmektedir. Kamu düzeninin sağlanmasında önemli bir yeri olan idari yaptırım kararları ile ilgili uygulama ve denetimlerimize kolluk kuvvetlerimiz ve ilgili birimlerimize bundan sonraki aylarda da devam edeceğiz. Trafik olaylarına baktığımızda ise Haziran ayında bir önceki aya göre %3.55 artışla toplam 146 trafik kazası meydana gelmiştir. Bu artışta Kurban Bayramı'ndan dolayı şehirler arası ve şehir içi trafik hareketliliğinin etkili olduğunu değerlendirmekteyiz. Haziran ayında ilimizde bir ölümlü trafik kazası meydana gelirken yaralamalı trafik kazası sayısının 84 olduğu ve bir önceki aya göre %2.44 artış meydana geldiği, maddi hasarlı trafik kazası sayısının ise %3.39 artışla 61 olduğu görülmektedir. Trafik kazalarının önlenmesi ve azaltılması ile ilgili can ve mal güvenliğinin sağlanması adına tüm sürücülerimizden ricam emniyet kemeri takılması, kırmızı ışık ihlali ve aşırı hız ihlali yapılmaması, alkollü araç kullanılmaması, hatalı sollama yapılmaması, yorgun araç kullanılmaması ve cep telefonuyla konuşulmaması gibi temel trafik kurallarına uymalarıdır. Ayrıca Karabük ilimizde Haziran ayında motosikletlerin karıştığı trafik kazası sayısı bir önceki aya göre %20.45 azalışla 35 olmuştur. Bu konuda başta motosiklet sürücüleri olmak üzere tüm sürücülerimizi dikkatli olmaya ve trafikteki saygı kurallarına uymaya davet ediyorum. Yine Haziran ayında ilimizde meydana gelen iş kazası sayısının bir önceki aya göre %40.49 azalışla 97 olduğu görülmektedir. Bu konuda tüm iş yerlerimizin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınan tedbirlere uymalarını ve bu konuda alınan tedbirlerin yeniden gözden geçirilmesine ve herhangi bir aksaklığa sebebiyet verilmemesine özellikle rica ediyoruz. Haziran ayında kolluk kuvvetlerimiz tarafından 15 adet ruhsatsız silah ele geçirilmiş olup bu kapsamda 14 şahıs hakkında adli ve idari işlem yapılmıştır. Karabük sınırları içerisinde hiç kimsenin ruhsatsız silah taşımasına vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği adına asla müsaade etmeyeceğiz.
Haziran ayı içerisinde kolluk birimlerimiz tarafından 1091 adet yaya, 4291 adet ise araçlı devriye olmak üzere toplam 5382 adet devriye atıldığı görülmektedir. Karabük'ün huzuru ve güvenliği için tüm kolluk birimlerimizle birlikte 24 saat sahada olmaya devam edeceğiz. Yine Haziran ayında bir önceki aya göre %5.88 artışla 198 yurt ve pansiyon çevresi denetlendiği görülmektedir. Devletimize ve tüm Karabüklü hemşerilerimize emanet edilen öğrencilerimizin huzurlu ve güvenli bir ortamda barınmaları adına yurt ve pansiyonlarımızın çevresinde yeni eğitim öğretim yılında da denetimlere devam edilecektir. Şehrimizin huzuru için huzur uygulamaları kapsamında umuma açık iş yerleri, park ve bahçeler, metruk binalar, halkın yoğun olarak bulunduğu kamuya açık alanlar, gar, istasyon, otogar gibi yerlerde denetim ve uygulamalar kesintisiz devam etmekte olup, Haziran ayında söz konusu yerlerde kolluk birimlerimiz tarafından bir önceki aya göre %3.24 artışla 893 denetim ve uygulama gerçekleştirilmiştir. Karabüklü hemşehrilerimizin huzuru ve güvenliği için denetim ve uygulamalar 24 saat esasına göre devam edecektir. Haziran ayında 112 Acil Çağrı Merkezi tarafından bir önceki aya göre %6.91 artışla 24.660 çağrı karşılanırken asılsız çağrılarda yine bir önceki aya göre %0.77 oranında azalış meydana geldiği gözlenmiştir. Tüm Karabüklü hemşehrilerimizi ilimizin huzuru ve güvenliği adına tüm asayiş ve güvenlik olaylarında 112 Acil Çağrı Merkezi'ni aramaya davet ederken vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği adına ise 112 Acil Çağrı Merkezi'ni gereksiz ve asılsız bir şekilde meşgul etmemelerini özellikle sizlerin aracılığıyla rica ediyoruz. Haziran ayında Hayvanları Koruma Kanunu'na muhalefetten 16 işlem yapılmış olup toplam 113.849 TL idari para cezası uygulanmıştır. Haziran ayında da 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında sahipsiz hayvanların korunması, rehabilite edilmesi, aşılanması, kısırlaştırılması ve sahiplendirilmesi ile ilgili çalışmalara aralıksız ve kesintisiz devam edilmiştir.
İlimizde 192 kapasiteli Karabük Belediyesi Bakım Evi, 100 kapasiteli Safranbolu Belediyesi Bakım Evi ve 90 kapasiteli Eflani Belediyesi Bakım Evi olmak üzere toplam 382 kapasiteli 3 adet bakım evi ve rehabilitasyon merkezi bulunmaktayken, İçişleri Bakanlığımızın emir ve talimatlarıyla yapılan çalışmalar kapsamında Karabük Belediyesi Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi alanının 1 dekardan 41 dekar alana, Safranbolu Belediyesi Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi ve Doğal Yaşam Alanı alanının 1 dekardan 13 dekar alana, Eflani Belediyesi Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi ve Doğal Yaşam Alanının ise 1 dekardan 3 dekar alana çıkartıldığı görülmektedir. Sonuç olarak ilimizde hayvan refahı adına hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezi ile doğal yaşam alanı 3 dekardan 57 dekar alana çıkartılmış olup mevcut toplam 382 kapasite ise 4300'e çıkartılmıştır. Belediyelerimiz tarafından sokakta yaşayan sahipsiz hayvanların korunması, sahiplendirilmesi, kısırlaştırılması, barınak ve doğal yaşam alanlarının kurulması, aşılanması, rehabilite edilmesi gibi çalışmalar valiliğimiz tarafından yakinen takip ve koordine edilmektedir. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında yapılan çalışmalarda gösterdikleri üstün gayret ve çalışmalardan dolayı başta belediye başkanlarımıza, belediye çalışanlarımıza, il özel idaremize, kaymakamlarımıza, muhtarlarımıza ve katkı sağlayan tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız ile destek ve katkılarından dolayı sivil toplum kuruluşlarımıza huzurlarınızda sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Hedefimiz vatandaşlarımızın güvenliği ve can dostlarımızın korunması ve refahıdır. Bu kapsamda işbirliği içerisinde Karabük ilimizde sokakta yaşayan sahipsiz hayvan konusunun büyük ölçüde çözüme kavuştuğunu rahatlıkla sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımıza ifade edebiliriz. Bundan böyle yine işbirliği içerisinde tarama, kısırlaştırma, aşılama, sahiplendirme gibi faaliyetlere ağırlık vereceğimizi belirtebilirim. Ayrıca hava sıcaklıklarının artması ve yaz mevsiminin yaklaşması nedeniyle ormanlarımızın korunması ve orman yangınlarının önlenmesiyle ilgili tüm vatandaşlarımızı duyarlı olmaya sizlerin aracıyla davet ediyorum.
Ormanlarımızın korunması ve orman yangınlarının önlenmesi adına 2 Haziran ile 31 Ekim tarihleri arasında ormanlarımıza görevli ve izin verilenler dışında girişlerin yasaklandığı daha önce ilan edilmişti. Ormanlarımızın korunması adına bu yasaklara uymayanlar hakkında yasal işlem yapıldığını ve yapılmaya devam edileceğini belirtmek istiyorum. Unutmayalım ki geleceğimiz olan akciğerlerimiz, ormanlarımızı, yeşil vatanımızı korumak hepimizin temel vatandaşlık görevi ve ortak sorumluluğumuzdur. Sonuç olarak bundan sonraki aylarda da daha huzurlu ve daha güvenli bir Karabük için valiliğimizin koordinesinde kolluk birimlerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız, yerel yönetimlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, Karabüklü hemşehrilerimiz ve kıymetli siz basın mensuplarımızla birlikte el ele vererek hep birlikte 24 saat çalışacağız. Bu şehrin huzuru ve güvenliği için gece gündüz demeden çalışan, başta kolluk kuvvetlerimiz olmak üzere katkı sağlayan herkese şükranlarımı sunarken tüm Karabüklü hemşehrilerime sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, teşekkür ederim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.